Aferin takım. Sağ ol. Aferin takım. Sağ ol. Aferin takım. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
S A S, sualtı savunma anlamına geliyor. S A S komandoları sessiz bir şekilde çalışıyor. Bedenen yeterli kondisyona sahip olabilirsiniz. Ancak o bedende aynı büyüklükte bir yürek taşımalısınız. Ve sessiz olmalısınız. S A S komandolarının öncelikle görevi patlayıcıları imha etmek.
Eyvah, tuzak!
Onlar bu tür sürprizlerle hayatları boyunca karşılaşıyorlar. Şu anda başım dönüyor ve inanılmaz bir patlama sesiyle. Bakın, dikkatli olmasaydım kabloyu göremezdim ve bana hazırlanan sürpriz kulaklarımı tüm gün sağır edebilirdi. S A S komandolarının hayatı bombaların içinde geçiyor. Bu bölümde onlarla birlikte çalışacağım.